Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte başka hesabımla kutu açılımı yapıyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz biletli etkinlikler kaldıracak arkadaşlar. Oynayacağınız kadar oynayın arkadaşlar. Hemen ilk kutumuza başlayalım. Kutuyu açtık ve elli altın, beş bull güç puanı, El Primo'nun güç puanı yirmi beş. Yine açalım. yetmiş altın, yedi Shelly güç puanı, yedi Colt güç puanı. Hadi açtık. yirmi bir altın güç puanları, on beş altın, on sekiz altın, güzel. otuz altın, gayet güzel, otuz altın. Hadi. Yine çıkmadı. Aa, yine çıkmadı arkadaşlar. Niye böyle ya? Hop, yine çıkmadı. Hadi. Yine çıkmadı. Hadi hop. Arkadaşlar çıkmayacak. Hadi. Niye çıkmıyorsun? Hadi biraz daha. Çıkmadı. Bin altınımız oldu. Hemen onunla karakterlerimi göstereyim. Rosa yükseltelim. Bir daha yükseltelim. Brock'u da yükseltelim. Yükseltelim. Daryl'ı da yükseltelim. Güzel. Barley'i yükseltelim. Para etmiyor. Arkadaşlar birbiriniz bu kadarlı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bye.